Herkese selamlar. Eksenel basınç kuvveti etkisine devam ediyoruz. Bu çalışmamızda basınç elemanlarının yerel stabilitesi hakkında bir çalışmamız olacak. Daha önceki dersimde söylediğimiz gibi kısa kolonlarda, yani yerel burkulmanın olmadığı kolonlarda güç tükenmesi akma ile oluşuyor. Tabii ki eksenel basınca maruz kalan bir kolon için, her kolon için bunu söylemek mümkün değil. Eksenel basınca maruz kalan kolon veya çelik elemanlarda güç tükenmesi basınç kuvveti ve eğilmenin ortak etkisiyle oluşuyor. Tabii bu yerel burkulmanın olacağı veya olmayacağını yönetmelikteki bazı sınırlarla belirleyebiliyoruz ve buna göre bir tasarım sürecine giriyoruz. Öncelikle bu yerel burkulmanın şekilde gördüğümüz gibi basınç etkisine maruz kalmış ve kesitin başlığında bir ön kusur sebebiyle burkulma olmaya başlamış ve aslında burada basınç artı eğilme ile beraber sistemin tasarım yükü belirleniyor. Eğer bu olmasaydı kolon başlığında basınç gerilmesiyle oluşan bir yerel burkulma olmasaydı akma ile gerçekleşecekti ama kesitin yetersiz kalması burkulmanın oluşmasına neden oluyor. Tabi bu sınırları kontrol etmemiz gerekiyor. Daha önce de belki bahsetmişizdir. Rigidleştirilmiş ve rigidleştirilmemiş en kesit parçalarının yönetmeliğin verdiği kalınlık ve genişlik oranlarına göre bir sınır değerleriyle kontrol ediyoruz. Şimdi rigidleştirilmemiş en kesit parçasından kasıt başlık elemanlarında genelde bu olur ve bir ucu serbest bir şekilde olan parçalarda rigidleştirilmemiş en kesit parçası olarak kabul edilirken her iki tarafından tutulmuş olan gövde elemanları rigidleştirilmiş en kesit parçası olarak tanımlanıyor. Yönetmeliğimizin tablo 5.1a'da sadece eksenel kuvvete maruz kalan elemanların genişlik bölü kalınlık oranlarının kıyaslayacağımız lambda R oranıyla bir ön kusurun olup olmadığını karşılaştırabiliriz. Bu iki örneği yönetmenimizin dediği gibi tablo 5.1a'da veriliyor. Farklı en kesit türlerine göre Rigidleştirilmiş, rigidleştirilmemiş enkesit parçaları veya rigidleştirilmiş enkesit parçalarının bir genişlik bölü kalınlık oranını, 2 bunların sınır değerleriyle karşılaştırdığımız vakit gerekli narin veya narin olmayan basınç elemanlarını bulmuş oluyoruz. Notumuzda da dediğimiz gibi eksenel basınca maruz kalan narin ve narin olmayan basınç elemanları için geçerli olan sınır değerler B bölü T ve H bölü TW değerlerimiz genişlik ve kalınlık oranının bir fonksiyonudur. Yani bir enkesit parçasının geometrik değerleri ve o çelik profilin, çelik enkesit parçasının eleman özellikleri bize narin veya narin olmadığı konusunda bilgiler veriyor. Yapı sisteminden bağımsız olarak. Biz bunları kullanarak narin veya narin olmayan enkesit parça olarak ayırıp hesaplarımızı o yönde devam ettiriyoruz. Türk Çelik Yönetmeliği bu konuda ne diyor? Bölüm 5.4.1a'da yerel burkulma sınır durumu için en kesitlerin sınırlandırılması hakkında şöyle bir ifadesi var. Yerel burkulma sınır durumu dikkate alındığında narin ve narin olmayan enkesitler olarak dikkate alıyor. Buradaki tablolardan buluyoruz. Eğer lambda R lambda büyükse lambda R değerinden narin, lambda küçükse lambda R değerinden narin olmayan. İkiye ayırıyor. Hiçbir enkesit parçasının genişlik bölü kalınlık oranı lambda az önce hesapladığımız lambda R sınır değerini aşmadığı enkesitler narin olmayan enkesit. Az önce yazdığım gibi lambda küçük lambda R ise narin olmayan kesit. En az bir parçasının, enkesit parçasının lambda R sınırları değerini aştığı enkesitler ise narin enkesit olarak. İkinci bir durum, narin veya narin olarak adlandırdıktan sonra bizim narinlik oranımız vardı. K çarpı L bölü R. Yönetmelik bunu LC bölü I olarak da veriyordu. Bu değer 200'den küçük olması gerekiyor.
Peki K değeri ne olacak burada? Tablolar veya nomogramlar yardımıyla alıyorduk. Yönetmeliğin yine I5 bölüm 5'te çaprazlı çerçeveli sistemler, perdeli sistemler veya yatay yük taşımasının kolonların eğilme rigidliklerinden bağımsız olduğu benzeri sistemlerde burkulma boyu katsayısı daha küçük bir değer kullanılması geçerli bir yaklaşımla kanıtlanmadığı sürece. Tablolarda teorik yaklaşımlar vardı. İki ucun tutulu olduğu, hem tutulu hem de dönmenin tutulu olduğu sistemlerde K'yı 0.65 alıyorduk. Birden küçük olduğu durumlar, bu gibi durumların diyor, geçerli bir yaklaşımla kanıtlanmadığı sürece K 1.0 alınır ve stabilite bağlantıları bölüm 16'da verilen kurallara göre yeterli dayanım ve rigiditeye sahip olacaktır. Yani daha önceki videomuzda da göstermiştik. Şu stabilite bağlantıları burkulma boyunu kısaltmak için kullanılan yeterli rigiditeye sahip olacak bölüm 16'daki birleşim kurallarına göre ve K'da daha küçük bir katsayı kullanacaksak bunun yeterliliği sağlanmış olmalı. Örnek bir soruda şekildeki bu en kesitimizin yeterli, narin veya narin olmayan bir en kesit olup olmadığını beraber inceleyelim. Bir I profilimiz var burada. Bu I profilimizin hem başlık kısımlarını, yani rigidleştirilmemiş kısmını, hem de rigidleştirilmiş kısmının gerekli kontrollerini yapalım. Başlıklar rigid olmayan, gövde kısmı ise her iki alandan tutulduğu için rigidleştirilmiş kısım. Şimdi bu oranları yönetmenin bize verdiği oranlarla kıyaslayalım. Şöyle bir tekrardan hatırlayalım. Bir lambda oranı vardı. Rigidleştirilmiş en kesit parçası B bölü T. Başlığın genişliğinin yarısı ve başlık kalınlığı oranı. H bölü T ise burada gövdenin uzunluğu bölü gövde kalınlığı. Önce rigidleştirilmemiş kısmı inceleyelim. Hatırlayalım. Başlık kalınlığının genişliği oranı küçük ve eşit olmalı. 0.56 kök içinde elastik modül, çeliğin elastik modülü bölü akma sınırı. B değerimiz başlık genişliğinin yarısı 305 bölü 2 bölü başlık kalınlığı 15.4 eşittir. 9.90 küçük ve eşit olmalı. Kök içinde 200 bin megapascal bölü 345 megapascal. Bunun değeri de 13.48 oluyor. Kontrolümü sağladığımda 9.90 küçük 13.48 olduğu için narin olmayan parça buluyorum. Yani lambda küçük ve eşit lambda R oluyor. İkinci kısım rigidleştirilmemiş bölüme bakalım. H bölü TW. Burada normal I kesitlerde şuralarda bir kavis bölümü var. Onların çıkardığımız kısım H olarak dikkate alacağız. Burada o durum olmadığı için direkt 308'den iki tane başlığı çıkarırsak gerekli genişliği bulacağız. H değerimiz 308 eksi 2 çarpı başlıkları çıkardığımız vakit bölü ve gövde genişliğimiz ise 9.9 milim 28 olarak buluyoruz. Küçük ve eşit mi? 1.49 çarpı E bölü E. Elastik modül bölü akma değeri. Bu değerimiz ise 35.88 çıkıyor. Ve lambda değerimiz küçük ve eşit lambda R olduğu için bu kısımda okey olur. Yani rigidleştirilmemiş en kesit parçaları da narin sınıfa girmiyor ve hesap adımlarımızı artık burada bulurken narin olmayan kesitler için verilmiş değerleri yöntemi kullanarak tasarıma ait gerekli dayanımı hesaplayabiliriz. Bu konuyla alakalı anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde basınç etkisine maruz kalan, yalnız basınç etkisine maruz kalan elemanların tasarım değerinin bulunması, izlenmesi gereken adımlar nelerdir, nasıl hesap yapacağız, bunlarla ilgili çalışmalarımız olacak. Bizi takipte kalmaya devam edin. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.